Merhaba arkadaşlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda arkadaşlar helikopter oyununa hoş geldiniz arkadaşlar.
Geldim şimdi.
Hira, ne söylemek istiyorsun arkadaşlarına?
De e, bir şey söylemeyeceğim.
Bir şey söylemeyeceksin. Bir şey söylemen lazım sanki.
Yok.
Helikopterle nereye gideceğiz? Seyahatimiz nereye?
Soran bayan.
He?
Soran bayan.
Ora nereymiş?
Yani bir yolcu edecek e, şeyi.
He.
Yolcu edecek adamlara
Yolcu edeceğiz. Kaç tane yolcum var?
bilmiyorum ki.
Evet. Buradan bir bakıyoruz Hira'ya arkadaşlar.
Yolcu yok.
Yolcu yok mu? Birkaç tane yolcu alalım buraya. Otur otur, çıkma hemen.
Tamam nerede?
Daha helikopter ayağa gidecek. Otur.
Gidiyor.
Gitmedi daha. Otur kızım.
Baba ne?
Evet.
Babam da dersin. Baba sen de der.
Evet arkadaşlar, ben de geldim şimdi.
Sen de e, çalışıyorsun. Hadi gidiyoruz. Sen de yanıma, yanıma da oturabilirdin.
Evet şimdi arkadaşlar. Yanına oturuyorum Hira'nın şimdi arkadaşlar.
Ya biraz büyük olduğum için.
Biraz büyük mü oldu kızım bana sanki?
Evet. Evet sen şu anda otur o zaman.
Evet, ben o zaman şuraya geçeyim arkadaşlar. Bura bana küçük geldi biraz.
Evet bu. Evet biraz küçük dedi.
Şimdi helikopter yolculuğumuza hoş geldiniz arkadaşlar. Buraya bak Hira, bir resmini alayım. Evet arkadaşlar, helikopter yolculuğumuzda şu an helikopterimize yolculuğa çıktık.
Tamam nerede doğru.
Geldik. Nereye geldik?
Parka.
Parka geldik helikopterle arkadaşlar.
Bir şey diyeceğim.
Evet.
E, buradan ne diyeceğim?
Daha gelmemişiz ya. Biraz daha varmış.
Yok.
Ya helikopteri daha çalıştırmamışsın. Bak burada şeyler var.
Karıştırdım, karıştırdım.
Helikopterin ama burada şeyleri var.
Hayır.
Bak orada kanatları var. Onların çalışması lazım.
Karışmıyor.
Çalışmıyor mu? Allah Allah. Helikopter videomuzda arkadaşlar bugün.
Benimki gerçek olmadığı için.
He.
Hadi tamam.
Vay, tırmanma oyunu arkadaşlar.
Ben tırmanmaktan çok zekiyim.
Evet arkadaşlar. Yine artık tırmanmayı öğrendi. Tek başına hiç kimseye sormadan tırmanabiliyor arkadaşlar. Parkımızda gayet güvenli. Park videolarımız geliyor arkadaşlar. Vay canına.
Birazcık biraz.
Evet, Hira yukarıdan çıkıyor arkadaşlar, gördüğünüz gibi.
Buradan.
Şimdi bakıyoruz Hira ne yapacak? Acaba hangisini tercih edecek?
Ay çok kötü kokuyormuş.
Kötü mü kokuyor ha?
Ne?
Buradan kayabilirsin Hira. Hira parktan. Hadi bakalım. Evet, Hira kayıyor arkadaşlar.
Burası hızlı.
Wow. Çok hızlıydı değil mi Hira?
Evet. Ben bir daha denemek.
Evet, bir daha denemek istiyor arkadaşlar Hira.
Çok.
Evet. Artık Hira arkadaşlar çok tecrübeli olduğu için düşmüyor gördüğünüz gibi. Bakınız, buradan park videolarıyla biz devam ediyoruz arkadaşlar.
Evet, görüyorum. Çok güzel devam ediyorsun.
Şu an Hira'yı yakından çekiyorum arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Şu an kendisi çıkabiliyor. Evet, ben seni takip ediyorum.
Şundan kay.
Hadi bakalım. Hira gördüğünüz gibi arkadaşlar artık tek tek kaymayı öğrenebildi. O yüzden kendisi de kayabiliyor. Şimdi acaba hangisinden geçecek? Evet, şimdi arkadaşlar gördüğünüz gibi Hira kayıyor. Artık öğrendi. Vay canına.
Aferin.
Aferin Hira. Hira şimdi şimdi helikoptere binmemiz lazım. Aa, çabuk, helikopter gidiyor. Hadi bakalım, helikopter gidiyor.
Helikopter gidiyor.
Gidiyor helikopter arkadaşlar.
Gidiyor helikopter.
Çok komik değil mi?
Evet, helikopter gidiyor işte.
Evet. Az kalsın helikopter gidiyordu arkadaşlar. Hira zar zor yetişti değil mi Hira?
Tamam geldik nerede?
Geldik mi ya? Çok da, ne kadar yakınmış burası. Helikopterle şimdi geldik arkadaşlar. Ah ah, ne oldu? Ya gidiyor, kendi başına gidiyor. Evet. Ah. Ah, gidiyor arkadaşlar. Hira frene basmamış galiba. Helikopter gidiyor.
Gidiyor.
Ay. Neden kendi başına gidiyor bu? Frene mi basmadın?
Bastım.
He.
Geldik.
Evet arkadaşlarına helikopter için ne söylemek istersin?
Hiçbir şey.
Hiçbir şey mi söylemek istemiyorsun? Aa, ah. Kızım tek başına gidiyor helikopter. Ah. Çabuk binip durdurman lazım. Frene basman lazım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi helikopter gidiyor. Frene bas, frene, çabuk çabuk. Bak buradan.
Bastım bastım.
Durdu mu helikopter peki? Bir bakalım. Aa, ne oldu, ne oldu? Ah, nereye gidiyor helikopter? Arkadaşlar helikopter tek başına gidiyor ya.
Bastım bir yana.
Aa, İstanbul'a mı gidecek bu helikopter yoksa? Evet arkadaşlar. Yine helikopter gitmesin, dikkat et. Hadi bakalım, bir tane küçükten kay da arkadaşların görsün. Evet arkadaşlar, şimdi Hira tırmanma oyununa devam ediyor gördüğünüz gibi. Çok artık tırmanmayı e, öğrendi arkadaşlar.
Evet. Bir daha da videomuzda tırmanmıştı.
Evet. Evet, şimdi buradan kayacaksın Hira. Arkadaşlarım bunu istiyormuş.
Deneyeceğiz.
Nasıl kayıyormuşsun bakalım. Evet, çok güzel kayıyorsun. Aferin sana.
Bu sefer şuradan çıkacağım.
Bu sefer hangisine? Hadi bakalım, onun içinde ne var demiştin? Pis mi kokuyor demiştin? Niye pis kokuyor kızım?
Şu var ya.
Ha.
Babam da yakında Babam
Evet. Orada eğilmeden şey ayaklarınla gideceksin eğilip. Evet. Şimdi Hira'ya arkadaşlar buradan bakacağız.
Niye inmedin aşağı doğru?
Evet Hira. Gelebilirsin yavaş yavaş. Ben buradayım. Dikkat et. Yavaş yavaş. Huu. Ne oldu? Çok mu hızlı gitti? Ama sen bundan üç tane kaydın. üç tane kaymıştın bundan. Helikopter gidiyor. <laughs> Yavaş yavaş, arkadaşlar var. Hadi sen de arkaya geç kızım. Sen de arkaya geç. Evet arkadaşlar. Hira ar- arkaya geldi. Otur. Şimdi sen yolculuk yapıyorsun Hira. Arkadaşların da sana yardımcı oluyor, tamam mı? Şimdi kaymaya gidebilirsin istersen. Helikopter indi. Evet. Yavaş bir şekilde iniyorsun. Ah, oradan mı iniyorsun? Buradan bakalım bir de sana. Evet. Evet. Tamam. Oradan tırmanma için dikkat ediyoruz değil mi? Tamam. Sonra helikopter boşaldı. Helikoptere gidelim. Yoksa durdurmam lazım. Bir tane kay dikkatli bir şekilde. Küçükten kay, küçükten. Küçükten kay. Sonra helikoptere yetişmen lazım kızım. Kendi başına gidiyor. Neden durdurmadın helikopteri?
Ah Uğur böceği kızım. Gel. Bak. Uğur böceği.
Kaçıyor.
Gel. Bak şimdi. Bak şimdi buna şarkı söyleyeceğiz Uğur böceği. Uç uç böceğim. Akşama baban gelecek. Baban seni sevecek.
Nerede?
Gitti kızım. Ona şarkı söyleyince uçuyor. Evine gitti. Gördün mü? Uç uç böceğim dedik. Evet, bunlar neymiş böyle kocaman kocaman arkadaşlar. Vay.
Ya bu kapıyı aç bura.
Ha?
Kapıyı aç.
Labirent mi? Labirentte. Seni labirentte bulmam lazım. Acaba ne tarafa gittin? Aa. Efendim kızım.
Gidiyor bu.
Ya nereye gidiyor bu ya helikopter? Hemen binmen lazım.
Gidiyor
Hadi koştum geldim. Hadi. Bin helikoptere. Vay canına. Gördüğünüz gibi arkadaşlar Hira.
Kaçın diyor.
Eğlendin mi helikopterde? Oo, ah, ah kendiliğinden gidiyor. Neden kendinden gidiyor? Hemen durdur.
Dur.
Ah, frene basman lazım burada. Bak burada fren var. Arkadaş helikopter kendinden gidiyor. Hira durdurmayı unutmuş galiba.
Dur dur dur.
Ha, şu an durdu değil mi? Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Yeni bir videoda tekrar görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın.
Video bitince ben biraz daha oynayacağım.
Birazcık daha oynayacak video bitince. Tamam, yeni videolarda görüşmek üzere.